Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları. KTM'nin arkadaşlar 2025 modeli çıkmış. YouTube'dan bakabilirsiniz. Direkt KTM Duke 250 2025 modeli yazın. Yabancı devlette bir tane adam atmış oraya. Motoru ben biraz yani fotoğraflarına baktım. Yani daha işte videolarına da baktım. Zaten şu an fotoğrafı çıkmıyor. Hala Google'da çıkmıyor. Direkt adam videosunu çekmiş atmış. Yani ben 2024 dedik, yani 2024 işte 2023'e göre biraz iyi değil dedik. Yani bayağı malzemeden kısmış dedik. İşte ekran getirmiş dedik. Renksiz ekran getirdi dedik. Tamam, altındaki motor yeni nesil motorunu koymuş. O yönden bir sıkıntımız yok. Ama 2025'e baktım ben. Yani motorda aynı bunun gibi yine böyle sakal makal yoktur. Resmen yani şu arka kısım resmen yani şu el tutacak yeri bile dolgu düzgün değil. Resmen şu arka demir meydanda, yani arka taraftan yandan açık açık gözüküyor. Yani şurası bile, şurayı çok küçültmüşler, yani şöyle ince yapmışlar, şu arka bağlantı demiri meydanda yani. Yani resmen motorun iskeletini oturuyorsunuz. Yani ben baktım, inceledim. Hatta duyduğuma göre de onun ekranı biraz güzel ekran koymuşlar ona. Şu anda hala 2025 modeline hala çift silindiri koymamış. Artık 2026'ya mı koyar, 2027 modeline mi koyar bellisiz. Zaten bu KTM Duke'ün zaten şu anda yani araştırın bir bakın. Türkiye'de yani 250'lik sınıfının içinde şu anda ikinci sıraya giriyor. Birinci rakip MT25 çift silindir olduğu için ikinci de bu. Yani hem kalite yönden, kalite sağlamlık yönden hem de hız konusundan yok yani torklu yani. O yönden ikinci sıraya gerek. 250'lerin de içinde yani tek silindirlerin içinde birinci, iki çift silindirlerin içinde de ikinci sıra işte. MT25 ne bu? MT25 birinci sırada, bu da ikinci sırada şu anda. Dediğim gibi yani buna KTM artı 2025'ine koymamış, 2026'sına mı koyar, 2027 modeline mi koyar çift silindiri artık bellisiz. Ondan sonra direkt bu birinci girer. Yani şu motor, ben şu öbür motorlara da bakıyorum. Yani NK olsun. Yani bu Bajaj'ın da 250'leri var. Hatta RKS'nin de var bu A250, hem çift disk hem çift silindir. Yani çift silindir motor, yani çift silindir hem de tabi egzoz aynı yine tek çıkışlı. Hatta onun ben beygirine baktım. Hatta dediler ki o motordan yanı da sportif mi yani R25'ten sonra bu motor geliyor dediler. Yalan yok, ben de o motoru bizim burada Antep'te gördüm. Dedim kardeş dedim motorda dedim sen son hız kaçı gördün dedi. Vallahi dedi bizim bu Antep'te işte İpek yolunun orada dedi 180'i gördüm dedi. Ya dedim nasıl dedim 180'i gördün sen dedim. Motor dedim 24 mü 23 mü 24 mü ne beygir dedim. Doğru mu dedim, doğru dedi.
He dedim, belki dedim yokuş aşağı gittiysen dedim 180'i görün dedim. Ama şu da bir gerçek. KTM'nin devir şeyi GPS'le birebir tutuyor. Zaten bunu söylemeyen yok. Hatta bir kere de ben bir yere giderken açtım navigasyondan, yani bir yol tarifi aldım. Direkt orada ortalama dedim yani. Hem orada gittiğim yolu gösteriyor hem de orada bir hızı gösteriyor. Bir telefona bakıyorum hız şeyinde, bir de motorun hızına bakıyorum, birebir tutuyor. Şimdi öbür motorlar 180 diyor, 170 diyor. Aslında onlar 180 ile 170 ne gitmiyor. Yani bu da bir gerçek. Çünkü öbür motorlarda devir sayacı çoğu zaman yanlış söylüyor. Ama KTM'de o sıkıntı yok. Yani KTM'de zaten bilenler biliyor. Ben direkt şaşırdım. He dedim, sen dedim orada dedim yokuş aşağı bayağı o dölügün oradan başladıysan, yolda sakinse he dedim görürsün dedim. Ama dedim onun dedim 180'i gördüğü yerde dedim bu motor dedim 160'ı falan görür dedim. 155'i görür dedim. Bu da bir gerçek dedim. Yani dedim, tamam çift silindir dedim. Yani ama dedim beygiri düşük senin motorun dedim. He dedim bir de sportik dedim. Görebilir ama dedim doğruyu göstermez dedim. O 180'le gittiğin yerde dedim sen kesin 160'la gidiyordur o motor dedim. Çünkü imkan değil dedim, onu dedim, onun dedim 180'le gitmesi dedim. İşte arkadaşa göre tabii çoğu olabilir abi dedi. Ama dedi ben dedi 180'i gördüm dedi. Şimdi dediğim gibi 200'lerin içinde, tek silindirlerin içinde hızlı giden motor bu. Yani kalkışta olsun, gidişte olsun. Yani bayağı öbür motorlara fark atıyor. He bu NK'dan, yani NK da biraz yüksek gidiyor. Tabii şimdi NK'na ben hiç bir gün bir denk gelmedim. Yalan yok NK'na. Yoksa bizim Antep'te kış dolu. Bir gün denk gelmedim yani. Ama yani KTM'nin yeri gerek kalkışta olsun, yeri gerek gidişinde olsun. Ben bu motorla 157'yi gördüm. Çoğu yerde de 160'ı gördüm. Daha gider, kesiciye girmiyor. Daha da gider tabii ki. Ama bir de şu an benim motorda tur cam olduğu için, çanta olduğu için, bayağı şu an bir sürü aksesuar olduğu için yani yetere kadar da gitmiyor. Yalan yok. Yani sportik ne tabii ki sportik ne bu bir değil. O da bir gerçek. Sportik rüzgarı kesiyor ama bunda öyle bir şey yok. Bu direkt rüzgarı direkt alıyor. Yani onun içinde hızını da kaybediyor bu direkt. Düşürüyor. Hızdan da düşürüyor. Yoksa yerde kalkışta olsun, şeyde olsun yani kaç tane 250'ye ben bununla yani bayağı makas attım yani. Buradaki ışıklardan ta şu aşağıdaki ışıkların oraya kalktım, adam daha yeni kalkacak. Yani adam oradaki ışıkların oraya gelene kadar ben yani yolu bitirdim diye. Yani hatta bir kere de bizim aynı Antep'te Binevler yolunda baktım kız arkadaşının yanında baktım hava atıyor yani.
NK'na. Onun aklında kız arkadaşı var. Benim de aklımda benim abi var. Samimi abi. Dedim abi dedim sıkı tutundum. Ne oldu Mustafa abi dedim sıkı tutundum. Bu uşak dedim andaki dedim H2 sanki dedim. Dur dedim şunun dedim. Sevgilisinin yanında dedim şunu dur dedim bir ifadesini alayım dedim. Normalde ben çok fazla gaza gelmem ama yanımda durmadan ara gaz verip verip duruyor. Lan oğlum andaki motorun beygiri ve torku belli. Şimdi şu motorun torku beygiri belli. Tut da benim yanımda yüksek cc motor. Mesela Dominar 400 gibi, 390 gibi. Böyle 400'lük 500'lük motorun yanında ben böyle bununla ara gaz versem ne olur? Gel landır geldir. Senin amacın neymiş landır gel landır. Yani ne olursa olsun altındaki motorun gücü, torku, beygirini daima bileceksin. Ona göre yanındaki adama hava atacaksın. Diyeceksin ki işte gel diyeceksin. Geçen gün de işte aynı şekilde CG baktım o da bastı bastı bastı. Buna ben bir bastım dedim ki basıyorsan dedim geldim. Antep'in dedim çevre yoluna gidelim dedim. Abi diye benim de teker ince. O zaman dedim ne diye basıyorsun lan dedim. Şehrin içinden dedim lan ölüyordun ha dedim ölüyordun. Bak dedim arabaların arasında sıkışık ölüyordun ha dedim. Badem dedim tekerin ince, arkan ince, önün ince dedim. O zaman dedim efendi gibi sür o motoru dedim. Eğer dedim güveniyorsan dedim çık dedim otobana çık dedim. O otobanda dedim bas bas dedim yani çevre yoluna dedim. Ama şimdi dedim bu şekilde yetme dedim. Ben motoru dedim durdururum dedim. Her türlü durdururum dedim. Motor freni var dedim. Normal çift ABS var dedim. Ama senin ondaki CG'de dedim öyle bir fren sistemi yok dedim. Bak ölüyordun dedim. Bak az önce bak ölüyordun dedim. Görüyor musun? Bak dedim iki tane arabanın da bana sıkışık ölüyordun dedim. Hiç mi canın acımıyor lan dedim. Şimdi de böyle deyince diyorsun ki benim abi teker ince. O zaman dedim efendi gibi sür o motoru dedim. Aynı şekilde o NK'da Binerlerin oraya Türk Telekom'un oraya geldim. Buna ben oraya kadar bir mesafe açtım. Ona dedim gel yetiş dedim. Baktım yeri bana bakamadı. Rezil oldu çünkü kız arkadaşının yanında. Yani bir de şimdiki gençlerimizde şu var. Yani CG'si olsun, büyük motorlu olsun, küçük motorlu olsun birbirlerine hava atma peşinde. Yani şimdi bu motorlar iki teker üzerine giden bir motor. Özellikle şu CG'ciler. Bir gün yanıma böyle denk geldi. Baktım benimle yarışıyor. Işıklardan kalktı, etti. Ben normal gidiyorum. Yere baktım yanımda geçti. Yere ben de onu geçtim. Yere o bana geçti. Ben bile ağır gidiyorum. Yere ben ona bir mesafeye açtım. Dedi abi bu açtık ya dedim ki binlik dedim. E burada 250 yazıyor. Oğlum dedim 250 yazıyorsa dedim o zaman ne diye dedim kafa tutuyorsun lan dedim. Tamam dedim CG dedim beni geçer dedim. Yakın mesafede beni belki geçer ama dedim uzun yol aldım şişer kalır o motor dedim. Çünkü altını gidiyorlar 150 200'ü gidiyorlar. Buradan mesela bir Hatay'a kadar gitsin o motor altta direkt piston miston kalmaz. Patlar direkt o motor.
Çünkü direkt hava soğutmalı onlar. Ama şu mallar hem sıvı soğutmalı hem hava soğutmalı. Bizim motorlar. Zaten bir fanı açıyor zaten jeneratör çalıştı ben diyorum. Yani bizim insanlarımızda bu var. Özellikle bu bizim bu Antep'te zaten bizim Antep milletinde de zaten adam akıllı zaten araba sürmesini yok. Daha dün TikTok'ta gördüm. Aynı illede. Kız daha 19 yaşında mene. Kız kaza yapmış, hayatını kaybetmiş. Yani tek şey yönden bizim Antep değil. Bütün il yani 81 ilin hepsi yani. Motorlu sürenlere hiçbir şeye almıyorlar. Yani bu insanmış, motorlumuş hiçbir şeye almıyorlar. Daha geçen günler ben aynı şekilde biri sıkıştırdım, ne yapıyorsun dedim ya, ne yapıyorsun dedim. İyicene daha ben şeritten çıkmışım ta şeritine gitmişim. Ne yapıyorsun dedim yani. Ben dedim ezdim, sen de kurtul ben de kurtulayım dedim. Koca dedim bir yola sığmıyorsunuz dedim ya. Daha bizim sayın devletimiz gitti. Araba ehliyetine gitti. A1 ehliyetini de ekletti. Yani artık 125'lik CC'ye kadar sürecek dedi. Valla bunu yaparak büyük bir hatasını yaptı bizim devlet. Çok hata yaptı. Ya 50'lik yetmiyor muydu? Adamlar doğru düzgün araba sürmesini bilmiyor. Kaldı ki motor süreler. O zaman şu an benim ehliyet o zaman A2. O zaman A2'ne de A ehliyetini birleştir. Veyahut da şu an benimki A2. Ben şu an 35 KV'yı geçemiyorum. Yani maksimum 600 cc'ye kadar sürüyorum ama 35 KV'yı geçmeyecek. Yap o zaman onu da 50 yap, 40 yap. Bari havasını yükseltin. Ya hepsi şu anda dönen sermaye. Şu anda A1 ehliyeti olanlar şu anda onlar da eminim ki küfür ediyorlar yani, eminim ki yani. O zaman biz bunu boşuna mı aldık? O zaman da biz bu A1 ehliyetini. Şu anda çöp çöp yani şu anda. Şu anda A2 ne ehliyeti kaldı. Yani şu yerde yani devletimiz saçma saçma hareketler yapıyor. Yani bu yollarda giderken mesela tutuyorlar yol ortalarına çim ekirler. Ya oraya ekeceğinize gidin de bir bahçeye, çocuk parkına ekin. Ne gereği var? Büyük bir kavşak yapıyorlar. Yolu da küçücük yapıyorlar. Ne? Yeşillik olsun ya. Yeşillik, yeşillik meşillik yolun ortasına yeşillik meşillik koymayın. Onun yerine taş doldurun. Onun yerine yolu genişletin. Avrupa'ya bakın, Avrupa'da böyle bir şey yoktur. Adamlar plastik duba koyuyorlar, yolları genişletiyorlar. Bizim Türkiye'de yeşillik olsun diye. İtfaiye, içericiler, o çim sulayan belediyeler bir suluyorlar, yol mu suluyorlar, çim mi suluyorlar bellisiz. Kaç kişinin hayatı gidiyor. Yani bizim bu Türkiye'de yani motorculara, bizim yani bu Türkiye'de motorları işte dediğin gibi hiç değer vermiyorlar. İçe sayıyorlar. Ne gereği var şu anda o yollarda o çimlerin ne gereği var? Hiç kimseye bir faydası yoktur. O çimlere o kadar su mu dünyanın israfı. Aynı zamanda benzin de gidiyor. O tankerler dizel mi? Yani benzin de var. Ondan sonra diyorlar ki sularımızı fuzuli yere kullanmayalım. Ya sayın devlet sen bize diyorsun da sen bu çimin ne gereği var? Ah bunun gibi villan olur ekersin.
Çocuk parkına ekersin çimi, mis güzel. Yolun ortasında çimin ne işi var? Onu sulaması bir dert, biçmesi bir dert. Kaç kişinin canı gidiyor onun içine o çimlerin yolun ortasındaki suların yüzünde. Arabalara bir şey yoktur. Ama bu küçük motorlar olsun, kayma oranı birebir. Yani o yüzden yani saçma saçma hareketler yapıyorlar yani. Dediğim gibi o bir tane genç 19 yaşında ölmüş. Kesin onu bir kişi sıkıştırdı o arabayı sürenler. Kız da Allah ailesine sabır etsin. Ben şu CG'cilere bakıyorum. O günler bir yerde bir arkadaşın yanındaydım. Denk geldi. Abi diye yarın diye 7.30'da diye yarışımız var diye. Sanki gören görmeyen bana şey yarışına göre. Lan oğlum, Allah esirgesin, iki teker üzerine giden bir motor. Allah etmeye bir hakimiyetini bir kaybetsen, Allah etmeye bir hayatını kaybetsen sana bir şey yok. Senin kalan annene babana yazık. Onun için de şu anki işte aileler de diyor ki aba iki teker yok. Oğlum yok alma. Tehlikesi çok. Halbuki şu motorun bir tehlikesi yoktur arkadaşlar. Yani var. Tabi arkadaki mal vurursa ona bir şey diyemem. Yandan biri vurursa bir şey diyemem. Ya daha doğrusu motorda da bir suç yok. Motorun üstündeki adamda daima suç. Şimdi ben şu motoru Joytay gibi sürersem, çok süratli gidersem ne olur? Bu motor da beni kurtarmaz. Size ki dünyanın ABS'si fren sistemi olsun. Yeri geliyor ben şu motorla çoğu zaman yol sakin olmana rağmen korkuyorum basmaya. Niye? Şimdi diyorum malın biri gelir bana vurur diyorum. Çünkü bizim Antep'in zaten trafik hiçbir yerde yok zaten. Salak gibi araba sürüyorlar aynı. Bildiğin salak gibi aynı. Mal salağı gibi araba sürüyorlar. Adam sol şerite gidiyor. İbresine baktım 70'te gidiyor. Ve arkada korna çalayım, çalayım adam o şerite girmiyor. Lan oğlum ya bas git ya da şerite gir. Arkadaki kuyruğu görmüyor öküz gerizekalı. Niye? Aynadan bakmıyor. Adam affedersin şeyinin keyfine gidiyor. Ondan işte kazalar oluyor, bilmem neler oluyor. Şu an bizim Antep'te kaza oranı çok oluyor. Niye? Çünkü araba sürmeleri 5 kuruş etmez. Salak gibi araba sürüyorlar bizim bu Antep'te zaten. Aynı mal gibi. Kural yok, bir şey yok. Polislere bakıyorum. Polis arabalarına adam dönerken o bile sinyalini yapmıyor. Düşünün yani bizim Antep böyle olmuş yani. Diyorum polis, adı polisin. Millete örnek olacağını ördek oluyorsun burada. Bari sen kullan lambanı. Eğer ben önünde olsaydım bak direkt bana anu çekerdi. Motosikletli niye lambanı yapmıyorsun diye. Biz de sen mi bağırak o zaman? Polis niye lambanı yapmıyorsun diye. Bir de önümdedir. Mesafeli gittim. Baktım döndü. Lan oğlum lambanı yapsana dedim. Yalan yok, küfür ettim ben orada polis. Senin dedim kullandığın arabanın da senin de geriye kalmışsın dedim. Daha bir dedim polis olacağım başımıza dedim. Millete örnek olacağını ördek oluyorsunuz dedim.
Yani bizim bu Antep trafiği olsun, halkı olsun yani çok zor trafiğe çıkma. Buradan çarşıya gidene kadar kübra saydığı geçiyorum. Adam şu bizim çuburç yolunda. Adam öyle bir gidiyor sanki sahile gidiyor. Lan oğlum zaten teke tek yön. Sağa geç. Ha belki benim acil bir şey işim var. Adam yol vermiyor bana. Ta öbür şerite yakın gidiyor zaten adam. Ben ne yapıyorum? Mecburiyetten sağından hiçbir şey, gel bir şey yapmıyorum. Sağından geçiyorum. Normalde bir arabayı sağından geçme yasak. Tehlikeli. Ama işte bizim Antep'te nereden girersen geçeceksin o adamı. Yani öyle adamın yanında uzaklaşacaksın kısaca. Çünkü o adam ya sana zarar verir ya da kendi kendine zarar verir öyle adamlar. Yani onun için kural mural yok. Sürücü kurslarına bakıyorum. Hocalar öğrencilere doğru düzgün bir eğitim vermiyorlar. Ben alırken en başta. Benim kendi sürücü kursum. Bana, ben ondan motor ehliyetini aldım ilk. 8'i çizerken adam baktım telefonla konuşuyor, ediyor. Başka bir sürücü kursunun hocası bana yardım etti. Dedi abim dedi sen dedi eğitim mi görüyorsun dedi. Evet hocam dedi, gördü zaten. Dedi abim dedi vitesi 2'ye tak dedi, 2'ne git dedi. Tamam abi dedim. 2'ye taktım, 8 aslan gibi çizdim dedim. Hocam dedim sağ olun dedim, Allah razı olsun. Bir de biz ikine baktım zopbudik gibi orada telefonla oynadım. Senin telefonu oynamana da sana da dedim. Yani şimdiki sürücü hocaları bilmiyorum doğru düzgün bir vermiyor. Mesela döner kavşakta ilk geçiş hakkı kimin? Döner kavşağın içindeki. Ama ben şu an görüyorum Antep'te adam benim önüme kırıyor. Lan oğlum kavşağın içinde benim gerizekalı. Bana bekleyeceğim, bana yol vereceksin. He ben yol verirsem geçersin. Yani şimdiki sürücü hocalara doğru düzgün bir eğitim vermiyor öğrencilere. Onun yine şu anda bir sürü hep millet ehliyet alma peşinde. Şu anda yani bir ehliyet alma, bir araç alma da şu anda mecburi oldu artık. Çünkü adam işine gidiyor, sağa sola gidiyor, ora buraya gidiyor, şuraya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. En başta bizim Gaziantep'in çarşısında motorla normalde girme yasak ama oranın esnafının çoğu %90'ı diyeyim kuyumcu. 80'le 90'ı kuyumcu. Adam mecbur motoruna giden motoruna gidiyor. Çünkü altın götürüyor, dolar götürüyor. Yani bunun gibi çantalar oluyor çoğu da direkt çukuturun altına koyuyor. Çoğu da işte dediğim gibi çukutur gibi şeyinin altına koyuyor. Baktım bana galiba başları zabıtanın. Dedi abim dedi burada yasak. Abi dedim biliyorum dedim. Benim ama dedim üstüm benim dedim para dolu. Abi ben ne yapayım dedim. Bana diyor git abi dedim motor 200 kilo dedim. Ben nasıl gittim dedim zaten bak ağır ağır diyorum. Takip et dedim beni. Arkamda izle dedim. Ağır gidiyorum dedim. Yani biliyor dedim yani yayaların olduğu yeri biliyor dedim. Ama ne yapak dedim mecbur girmeye dedim.
Mecburuk dedim yani. Şu anda çanta içi benim üstüm başım hep full altın dolu abi dedim yani. Para dolu, altın dolu dedim. Ne yapayım abi ben sen söyle dedim. Tamam dedi, geri dedi gitti dedi. Bana dedi ki yasak. Abi dedim biliyorum dedim, yasak olduğunu biliyorum dedim. Biliyorum dedim. Ama ne yapalım dedim. Ha sen dedim bizim yerimize geçtin. Biz ne yapalım dedim. Şu dedim esnaflık dedim. Ne yapak abi dedim. Sen söyle dedim ya. Tamam dedi, yer dedi git dedi. Ağır gidiyor. Dedim ben zaten ağır gidiyorum dedim. Bakabilirsin dedim, arkana dönük dedim. İzle, izle ben dedim. Ağır gidiyorum zaten dedim. Yani az çok biliyorum dedim yani. Zaten dedim, Antep'in yanında zaten dedim, salak gibi gidiyor zaten dedim. Bir gün aynı böyle şey oldu. Orada mecbur gittim de. Üstümde aynı böyle para vardı. Baktım 3-4 tane aynı zabıta. Baktım motorun fotoğrafını yani plakaya ceza yazacaklar yani kendi adını. Beni çekti, motoru çekti. Bir dedi ki yasak dedi. Abi dedim biliyorum dedim. Müslüman oldu. Tutmuş o da ne diyor yavşak laf edersin. Ne yapayım diyor. Abi dedim ne yapıyorsun demesin var dedim ya. Ben de Müslüm altınla para dolu dedim. Ben hadi bana git diyor. Abi dedim bu motor çok ağır dedim. Çok çok ağır. Hele bakın dedim 200 kilo bu motor şu anda dedim. Bu dedim öyle küçük motora benzemez bu dedim. Adam bana diyor ki o zaman diyor niye girdin? Abi dedim mecburum girmeye dedim. Daha adam bana diyor ki ben ne yapayım diyor. Bana ne diyor direkt. Zaten o zabıtalar zaten kendi kendine bir bok belli zaten o zabıtalar da. Yani kendi kendine bir bok belliler. Bir gün bir tanesi kendileri bir yerde bir döver vurur adının üstüne öldürür kendileri onu istiyorlar yani. Kendi kendilerine bir bok belli o zabıtalar zaten. Geri yandaki bir tane adam ki tamam sen kardeş dedi. Eyvallah abi dedim. Daha böyle baktım papağan gibi daha konuşayım ne yapayım diyor. Tamam dedim. Ben giderim dedim yürüyerek. Aa eğer dedim ben dedim param altın çalarsa dedim. Sen dedim bu şeyine bırakmam ha dedim ha. Söyleyeyim sana ha dedim ha. Söyleyeyim dedim yani sana onu söyleyeyim dedim. Eğer dedim, altınla para çalınırsa dedim biri çalar giderse dedim. Veyahut da ben düşürürsem dedim. Sen de bu götüne bırakmam ha dedim yerine. Geri öbürü araya girdi. Dedi, tamam sen hele abim sen hele sen gir tamam git dedi direkt. Yani böyle bizim Antep'in esnafı acı böyle. Yok motor girmeye yasak da tamam yasak olduğunu biz de biliyoruz ama mecburuk girmeye. O Şıkcan tarafına, çarşın göbeğine girmeye mecburuk. Orada zaten motor kullanan tek ben değilim. Bir sürü orada kuyumcu arkadaşlar var. Elemanları oraya götürüyor altın, oraya götürüyor altın, buraya gidiyor altın, dolar, altın, euro, dolar ne varsa adamlar götürüyor. Mecburlar motoruna binip gitmeye. O çarşıya yan Antepli olanlar benden iyi biliyor. İğne alsan yere düşmez. Biliyorlar yani. İşte bizim bu Antep'in esnafını onun için yani o zabıtasını bunu anlatamam. Yani dövecektim orada o direkt o şeyi. O zabıtayı vurup öldürecektim orada.
<laughs> Arkadaşlar motorun 2025'ini konuştuk. 2024'ünü konuştuk. Antep'i de konuştuk. <laughs> Yani dediğim gibi yani arkadaşlar bakın hesabınıza, kitabınıza. Dediğim gibi yani 2024'ü zaten gördünüz. 2025'i de açın bakın şeyde YouTube'da. Yabancı devlette bir kişi atmış. Yani ben açıkça onu da hiç beğenmedim. Yani 2025'i de daha da bozmuş KTM. İyicene motor motorluktan çıkmış zaten. Yani ben daha 2024'e diyordum. 2024'te de daha beter etmişler o motoru. Yani benim gözümde, yani benim motor gibi söylemiyorum. 2023 efsane kasa. Ben onu bunu bilmem. Yani güzel. Andan sahalı var. Motor yani daha yakışıklı, daha güzel yani 2023'ten yana. Dediğim gibi bakın. He, model yükseltmek için de bir şey diyemem. Ben yalan 2024'de alacaktım. Sırf dörtlü lambası olduğu için geri almadım. Dedim gereği yokmuş dedim. Çünkü biraz yorumlara baktım. Çok sıkıntısı çıkıyormuş o motorun. Yani bu 2023'ten de daha çok elektronik sıkıntıları çıkıyormuş. Onun için hiç şey etmedim. Hiç bakmadım yani almadım. Yoksa bunu satıp direkt onu da alacaktım. Yani geri almadım yani askıya aldım da şu anda askıdan da çıkardım. Köklü vazgeçtim. 2025'i de gördüm zaten. Onu da hiç şey etmedim. Bakalım satılırsa satıldı motor, satılmazsa da devam ederiz. Yani sıkıntı yoktur. Motor yine benim motor. Alın, satılsa da satılmasa da mal yine benim mal. Tabi YouTube'da da bir kişi tutmuş yazmış. E abi sen 12.000 kilometre motora binilir mi? Alınır mı? Güzel kardeşim. Şu alt motoru sağlamsa ise kişi motor 50.000 olsun. Aç bir bak Türkiye KTM gruplarına bir bak. Adamlar kilometreler daha benimkinden yüksek olana bile adamlar biniyorlar. Bakımını şeyini yaptırıyorlar. Biniyorlar ediyorlar. Ya önemli olan motorun alt şeyi, alt motor bloğu önemli. Sen motorla teker yapmadıysan, ön kaldırmadıysan bu motor Allah'ın izniyle daha sana bayağı götürür. Biri de yazmış oraya. Abi sen diyor KTM'ye bindin mi diye. Ben de ona yazdım. Güzel kardeşim dedim. Zaten ben de 2021'de var dedim. Bu 2023 dedim. Aynı zamanda 390 da var dedim. Yani biraz bilgilik dedim yani. Yani tuhaf tuhaf yorumlar da yapıyorlar yani. Yani onu attığım atacağıma bin pişman oldum zaten o motoru da oraya. Ya güzel kardeşlerim, eğer motoru alamıyorsanız bari oraya yoruma öyle de kötü kötü yorumlar yapmayın. Yani ben sizin kafanıza silah dayamıyor. Kimse sizin kafanıza silah dayamıyor. Çünkü oradaki yorumlar çok önemli. Çok önemli oradaki yorumlar. Millet bakar ki yorumlarda bu adam böyledir. Şimdi sen motoru canlı gördün mü? Bindiyse he, o zamanki amin derim. Sen motora binmemişsin etmemişsin. Ne biliyor bu motorun yanı bir tarafı kırık olduğunu, çıplak olduğunu.
Yani onun için bilmediğiniz motora, yapacağını görmediğiniz motora bu şekilde yorum yapılmaz. Ben çoğu zaman YouTube'da da görüyorum. Facebook'ta da görüyorum. Adamlar mesela MT25, R25 satıyorlar. Kilometreleri de çok yüksek. Ben yorumlarına bakıyorum. Ben tut oraya yazmıyorum. Ya kardeş, örnek 20 bindeki R25 alınır mı? 40 bindeki MT25 alınır mı? 2018 model alınır mı? Demiyorum. Niye? Herkesin yani şeyi belli. Alanı satanı belli. Ben niye öyle bir kötü yorum yapayım ki? Şimdi senin o yazdığın yorum benim bu motoru satmasını bile engeller güzel kardeşim. Yani eğer bu videoyu izlersen güzel kardeşim, o yorumlarını sana zahmet düzelt. Ya sil ya da düzelt güzel kardeşim. Sen şu an burada benim ekmeğimle oynuyorsun güzel kardeşim. Anladın? Yani yazmaya yazıyorsun, güzel yorum yap. Veyahut da hiç yazma. Yok 12 bindeki motor alınır mı? Anladın? Kimsenin kimseye yani şeyini engellemeyin. Yani bu dürüstlük ne alakalı bu? Efendilik ne alakalı? Onun için bu şekilde yok 12 bindeki motor alınır mı? Şimdi sen beni tanıyor musun? Beni gördün mü? Bu motora cap canlı bindin mi? Gördün mü? Yok. Antep'te iki tane arkadaş bindi. Motorda değil maşallah diye bir tık yok ya değil. Maşallah değil motor değil. Değil mi kardeşim? Bakımlı motorum dedim. Bir daha benim evin oradaki. O da aynı şekilde. O da alacaktı bunda. Onda da pulsar vardı. Gitti bir tur attı geldi bizim evin orada abi diyeyim maşallah diyeyim motor güzelmiş iyiymiş dedi direkt. Yani onun için şimdi bilmediğiniz motora kötülemeyin. Yani herkes burada bir şeyin peşinde. Ticaret peşinde. Daha da ben ticaret peşinde de derim. Ben bunu satarsam dediğim gibi araba alacağım. Araba da alamazsam küçük motor alacağım. Çok küçük motor alacağım. 50'lik, 100'lük, çukutur falan. Eğer araba da alamazsam. Ben bunu zaten az satma sebebim zaten araba almak. Araba da dediğim gibi alamazsam, param da çıkışmazsa mecbur gidip küçük küçük motor alacağım. Yani CC düşüreceğim kısaca. Kısmet yani. Onun için bu şekilde yani kötü kötü yorumlar yapmayın. Yapıyorsanız güzel yorum yapın. Yapmıyorsanız da hiç yorum yapmayın. Yani herkes burada birbirine silahlarına kafa dayamıyor. Kafamıza silah dayamıyor. Güzel yazarsan senin karakterindir o. Kötü de yazarsa şimdi ben sana ne diyeyim burada? Yok 12 bindeki motor alınır mı? Ya sen ne yapacaksın? Dese ki 50 bin olsun motor. Sen gel Antep.